Metpamid oral şurup nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Metpamid, kusmayı önleyici özelliği nedeniyle kullanılan bir ilaçtır. Beyindeki mide bulantısı ve kusmayı önleyen bölgeler üzerinde etkin rol oynar. Bu etki, mide bulantısı ve kusma isteğinin kontrol edilebilmesine fayda sağlar. Metoklopramid etken maddesini içeren bir ilaçtır. Bu ilaç, sindirim sistemi ve mide problemlerinde kullanılır. Metpamid bulantı, kusma, sindirim sistemi rahatsızlıkları için kullanılır. Aynı zamanda metpamid mide yanması, mide bozuklukları gibi durumların tedavisinde kullanılır. Metpamid şurup, genellikle mide ve bağırsak hareketlerini düzenleyerek bulantı ve kusmayı azaltmaya yardımcı olur. Akut migren atağı sırasında ortaya çıkan bulantı ve kusma belirtilerinin hafifletilmesinde de kullanılır. Başlıca yan etkileri şunlardır: depresyon, kabızlık, uykusuzluk, baş dönmesi, konsantrasyon bozukluğu, idrar yapma güçlüğü, kilo kaybı, ishal, anksiyete gibi durumlar gelişirse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.